Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kerem Bürsinden yepyeni görüntüler geldi. Kerem Bürsin kendisinin yeni fotolarını Instagram hesabında takipçileriyle paylaştı. Onun bu görüntülerini takipçileri tarafından bol yorum ve beğeni geldi arkadaşlar. Umarım siz de sizler için hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.